Bu dönemde inşallah diş hekimliği hastanemiz inşaatı devam ediyor. Yıl sonunda bitecek. Üniversitemize yeni bir hastane kazandırdık. İnşallah Ağustos ayının sonunda yapım ihalesine çıkacağız. TOKİ tarafından ihaleye çıkılacak. Onu da bitirmiş olacağız birkaç yıl içerisinde. Yine yazılım bilişim Ar-Ge merkezini Türkiye'de bir ilk olacak. Onu da %95 oranda tamamlamış durumdayız. O da bu yazın inşallah biterse üniversitemize kazandıracağız. Yine üniversitemizin merkezinde hemen tıp fakültesi ile fen fakültesi arasında yeni bir merkez araştırma laboratuvarını yapmış olduk. O da büyük ihtimalle bu ay içerisinde açılmış olacak. Yine bildiğiniz gibi İktisat Fakültesi binamızın inşaatı devam ediyor. Bütün bu yatırımları değerli misafirler birlikte değerlendirdiğimizde yaklaşık olarak bu 4 yıllık süreçte üniversitemize 12 milyar Türk liralık yatırım kazandırdık. Bu hem üniversitemize hem de güzel şehrimiz, Türkiye'nin en kıymetli şehirlerinden birisi. Bu bölgede her zaman öne çıkan, Türkiye'nin güvenliği, Türkiye'nin huzuru için marka değeri olan Elazığ şehrimize hizmet etmek bizim için şereftir. Dolayısıyla 1982 yılından beri bu şehirde yaşıyorum. 42 yıllık bir süreç bu. Bu şekildeki yatırımları üniversitemize, şehrimize kazandırmak da bizim için gerçekten mutluluk. O yüzden bunu da ben özellikle vurgulamak istedim. Yaklaşık 12 milyarlık yatırım.